Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ne mi yapıyoruz? Çok harika, çok lezzetli, çok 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 sevdiğim bir börek yapıyorum. Bak baya çok dedim çünkü çok güzel oluyor gerçekten. Kabak böreği yapıyoruz. Baklava yufkasından yapıyoruz. Önce kabağımızı hazırlamakla işe başlıyoruz. Evet. Bir bardak dolu şekerimiz var. Kabağımızın üstüne döküyoruz. Bir de bir bardağa yakın yine şekerimiz var. Toplam 1,5 bardak şeker. 1,5 bardak biraz fazla. Ve şöyle bir tatlı kaşığı dolu dolu tarçınımız var. Bunları aygaza koyuyoruz. Aygazda bunlar güzelce pişiyorlar. Piştikten sonra bir su bardağı cevizimizi döküyoruz. Ve baklava yufkasına sarıyoruz. Hadi bakalım, ilk aşama için kabağımız aygaza gidebilir. Ve baklava yufkalarının arasına sarmak için yarım paket margarinimiz var. Bunun yarısını eritip kullanacağım. Erittik, soğuttuk. Yufkaların arasına süreceğim. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Kabağım tarçınla cevizle güzelce pişti. İçine de cevizlerimi kattım. Aygazdan çıkarttıktan sonra cevizlerimi kattım. Baştan kabak, şeker ve tarçın pişti. Üstüne de cevizlerimi kattım soğuyunca. İç harcımı hazırladım. Baklava yufka kullanıyorum. Baklava yufkadan 2 tane alıyorum. Şöyle 2 tane alıyorum. Şunları şöyle kısarıyorum tekrar. Ve baklava yufkayı eşit 3 parçaya bölüyorum. Normal yufka da yapabilirsiniz. Ama ben baklava yufkaları daha çok sevdim. Tamam. Baklavalık yufkamızı ayırıyoruz. Ve şöyle yarım paket margarin erittim. Yarım paket margarini gelişi güzel, çok abartmadan biraz sürdürüyorum yufkamızın üstüne. Ve sonra iç harcımızdan alıyoruz. İç harcımızdan da şöyle biraz daha bolca koyalım. Şöyle muska böreği şeklinde sarıyoruz. Şöyle hafif bastırıyoruz. Daha küçük yapmak istiyorsanız daha küçük de kesebilirsiniz. Bakın. Gayet güzel oldu. İsterseniz böyle de katlayabilirsiniz. Şimdi geldik. Daha ince keserseniz, dörde bölerseniz baklava yufkanızı, dediğim gibi daha küçük elde edersiniz.
O sizin tamamen zevkinize kalmış bir şey. Bu kabak böreğini annem yapıyordu küçükken biz. Tabii ki o elde açıyordu. Ama şimdiki imkanlarla ben daha pratik olsun diye. Bakın. Gayet de güzel oldu. Tek yufkadan da yapabilirsiniz. Baklavalık yufkadan. Ama tek olunca bayağı ince oluyor. Ben o yüzden daha biraz yufkanın ağza gelmesi için iki tane baklavalık yufka kullandım. Bakın. Haydi bir tane daha yapalım. İki tane yufkamızı aldık kenara. Bunları tekrar poşetinden çıkarmıyoruz. Çünkü baklavalık yufka çok çabuk kurur. Kuruduktan sonra da çok çabuk yırtılır. O yüzden poşetinde tutmak her zaman için daha iyi oluyor. Değişik bir lezzet oluyor. Tatlı oluyor tabii. Börek dediği zaman tuzlu bir şey beklemeyin. Çünkü kabağı zaten tatlı kabağı ve şekerle pişiriyorsunuz. Tatlı börek de olur mu demeyin. Gerçekten çok güzel oluyor yani. Yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ben şimdi bunun bir tepsisini pişireceğim. Bir tepsisini de böyle hazırlayıp derin dondurucuna koyacağım. Şu an ondan üst üste koyabilirim. Benim için sakınca yok. Hazır yufkam da varken, kabağım da varken hazırlayayım. Derin dondurucusuna koyayım. Gün gelir, vakit gelir, yenir. Maşallah derin dondurucumda o kadar çok şey oluyor ki bu arada. Ne bulursam derin dondurucusuna atıyorum. Bir gün isyan edecek. Bakın. Bir gün isyan edecek derin dondurucumda. Hazır hafta sonu sokağa çıkma yasağı var, evdeyiz. İşe gitmedik. Balinizden değerlendirelim.
Hazır dursun dolabımızda, bir misafir gelir. Kahvaltıya arkadaşlarımı davet ederim. Şu hastalık dönemi geçtikten sonra. O zaman hazır olur. Böyle yapmaya devam ediyorum. Bak, az önceki börekler çok büyük dersiniz diye bunu da dörde bölerek göstermeyi düşündüm. Dediğim gibi gerçi o sizin arzunuza kalmış. İsterseniz büyük yapın, isterseniz küçük yapın. İsterseniz rulo şeklinde de sarabilirsiniz. Ama ben böyle şık, daha şık olduğuna inanıyorum. Yufkamızı dörde böldük. Yine yağımızı alıyoruz elimize. Yine iki yufka kullanıyoruz. Ve harcımızı koyuyoruz tam ortasına böyle daha küçük muskalar sarıyoruz. Bakın daha küçük oldu. Bakın 3'e bölerseniz bu kadar oluyor. Büyüklükleri 4'e bölerseniz bu kadar oluyor. Bir tane dedim 4'e bölüp göstereyim. Dediğim gibi o tamamen sizin zevkinize kalmış. 3'e bölüp 4'e bölmek. Ben biraz daha büyük olsun istedim. Tabak doldursun istedim. O yüzden büyük yaptım. Ama daha küçük yapıp da daha da minik bile yapabilirsiniz. Vaktiniz varsa, uğraşmak istiyorsanız. Bakın gayet güzel olmuyor mular? Ben şimdi büyük ihtimalle derin dondurucuya koyacaklarımı dörde bölerek saracağım. Daha küçük olmaları için. Arkadaşlar bayramdan sonra Allah kısmet ederse, bu hastalık düzelirse kahvaltıyı çağırmaya niyetim var. O zaman değişiklik olsun diye belki pişirebilirim. O yüzden ben buzluğa atacaklarımı dörde bölmeye karar verdim. Hem daha bereketli çıkar, hem de daha küçük olur. Böyle koyuyorsunuz, bastırıyorsunuz. Böyle. Sonra tekrar üçgen. Tekrar böyle üçgen. Tekrar böyle, böyle ve kapatıp bitiriyorsunuz. Bakın. Hadi bakalım, ben yapmaya devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi kabak böreğim pişti. Gayet çıtır çıtır kabak baklava yufkası olduğu için. Böyle içi de kabaklı, altı da şöyle. Gayet güzel. Yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.